Bugün Beyaz Zambaklar Ülkesi kitabından yola çıkarak gerçekten inanılmaz bir dönüşüm hikayesine bakacağız. Finlandiya'nın, yani bir ulusun kendi kaderini nasıl sıfırdan yazdığına tanıklık edeceğiz. İşte bütün meselenin özü bu soruda gizli aslında. Peki bir ulus, bataklıklarla dolu, yoksul bir coğrafyayı nasıl olur da bir başarı hikayesine çevirir? Finlandiya'nın hikayesi bu sorunun cevabını bize çok çarpıcı bir şekilde veriyor. Kulağa biraz garip geliyor, değil mi? Ama evet, her şeyin sırrı Moskova'daki eski, yıkılmaya yüz tutmuş bir tiyatro binasının temellerinde saklı. Hikayemizin perdesi tam da bu güçlü benzetmeyle açılıyor. Hadi gelin o sahneye biraz daha yakından bakalım. Şimdi gözünüzde canlandırın. on dokuzuncu yüzyılın sonları. O devasa, görkemli binanın duvarlarında derin çatlaklar beliriyor. Sonradan anlıyorlar ki meğer o koskoca bina bataklık bir zemin üzerine çakılmış ahşap kazıklarla yapılmış ve zamanla tahmin edeceğiniz gibi o ahşap temeller çürümüş. Binayı yıkıp yeniden yapmak yerine o kadar dahice bir çözüm buluyorlar ki, çürüyen her bir ahşap parçayı büyük bir sabırla tek tek söküp yerine sarsılmaz granit bloklar koyuyorlar. Aslında bu sadece bir binayı değil, bir fikri kurtarma operasyonuydu. Ve işte meselenin tam kalbine geldik. Bu benzetme o kadar güçlü ki, tıpkı o tiyatro binası gibi ulusları yöneten eski sistemler, o eski temeller de zamanla çürür, yetersiz kalır. Yeni nesillerin, yeni fikirlerin ve yeni ihtiyaçların artık çok daha sağlam temellere ihtiyacı vardır. Ve bu sadece bir teori değil. Bakın, tarih temelleri zayıfladığı için çöken nice büyük imparatorlukla dolu. Bu da bize şunu gösteriyor. Hiçbir ulus, hiçbir devlet içeriden çürümeye karşı bağışık değil. Peki, bu temel metaforundan sonra şimdi rotamızı asıl hikayenin geçtiği yere, yani Finlandiya'ya çevirelim ve bu inanılmaz değişimi ateşleyen o kilit figürle tanışalım. O dönemdeki Finlandiya'yı bir düşünün. Finlerin kendi dilleriyle Suomi, yani bataklıklar ülkesi dedikleri bir yer, kültürel ve ekonomik olarak tamamen geri bırakılmış, İsveç ve Rusya gibi devlerin gölgesinde kalmış umutsuz bir coğrafya. İşte bu karanlık tablonun ortasında sahneye Johan Wilhelm Snellman çıkıyor. O bir filozof, bir devlet adamı ama her şeyden öte bir halk öğretmeniydi. Savunduğu şey şuydu: Finlandiya komşularından askeri güçte değil, asıl kültürel ve zihinsel olarak üstün olmak zorundaydı. Snellman'ın belki de en devrimci fikri, aydın kelimesinin anlamını tamamen değiştirmesiydi. Ona göre aydın olmak, şık giyinip belirli çevrelerde vakit geçirmek değildi. Aydın olmak, halkın arasına karışıp onlara daha iyi bir yaşamın nasıl mümkün olacağını öğretmekti. Snellman bu unutulmaz çağrısıyla ülkenin genç beyinlerini, yani öğretmenleri, doktorları, memurları harekete geçirdi. Onları halkın hizmetkarı ve yol göstericisi olmaya çağırdı.
Peki ama bu tek bir fikir nasıl oldu da bütün Fin toplumuna yayıldı ve adeta bir karakter devrimini başlattı? Bu kesinlikle tepeden inme bir reform değildi. Tam tersine tabandan yükselen bir ateşti. Mesela subaylar kışlaları birer üniversiteye çevirdi. Askerler terhis olunca da köylerine yeni hayatın müjdecileri olarak döndüler. Memurlar artık halkın işini zorlaştıran değil, kolaylaştıran birer adalet elçisi oldular. Ailelerse ulusun geleceğini şekillendiren en temel okul olarak görüldü. Snellman'ın bu dönüşümdeki hassasiyeti o kadar ilginç ki, o dönemde Avrupa'yı kasıp kavuran futbol çılgınlığını manevi bir salgın olarak görüyordu. Gençlerin sadece fiziksel güçleriyle değil, asıl zihin güçleriyle, bilimle, sanatla, sanayiyle öne çıkması gerektiğini savunuyordu.
Finlandiya'nın yeni girişimcilerinin ilham kaynağı bir ekonomi kitabı falan değildi. İlhamı, ıssız bir adada tek başına hayatta kalma mücadelesi veren bir roman kahramanından aldılar.
Ve işin en etkileyici kısmı da bu zaten. Sıradan insanlar Robinson Crusoe'nun o mücadelesinden ders alıp kendi destanlarını yazdılar. Sokak satıcısı Järvinen bir fikre tutunarak ülkenin reçel kralına dönüştü. Bir kunduracı olan Okunen, Paris'te öğrendikleriyle bir dünya markası yarattı. Thomas Cole ise basit bir yumurtadan yola çıkarak uluslararası bir servet inşa etti. Ve işte bütün bu çabalar en sonunda bir ulusu o meşhur ismine kavuşturdu: Beyaz Zambaklar Ülkesi.
Bu dönüşüm sadece zihinsel ve ekonomik değildi, aynı zamanda fizikseldi. O dönem Finlandiya'yı kasıp kavuran tifo, verem, alkolizm ve sefalet gibi sorunlarla topyekün bir mücadele başlatıldı.
Doktorların yeni rolünü anlatmak için o kadar güçlü bir metafor kullanılıyor ki, onların görevi artık hastalıkları tek tek tedavi etmek değil, sağlıklı bir toplum, yani sağlıklı bir bahçe yaratmaktı.
Bu metafor, halk sağlığı için verilen çabaların ne kadar somut ve insani bir sonuç doğurduğunu gösteriyor. O bahçıvanların özenle yetiştirdiği sağlıklı ve güçlü gençler, Finlandiya'nın en güzel heykelleriydi.
Ve sonuçlar gerçekten inanılmazdı. Bir zamanların o hasta, yoksul ve umutsuz bataklık ülkesi, her bir vatandaşının çabasıyla sağlıklı ve bilinçli bir beyaz zambaklar ülkesine dönüşmüştü.
Finlandiya'nın hikayesi bir ulusun kaderinin aslında kendi ellerinde olduğunu gösteriyor. Peki bu dersler günümüz dünyası için, bizim için ne anlama geliyor? İşte bu, hepimizin üzerinde uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.